Hikaye, olağanüstü kararlılığa sahip 14 yaşındaki Maddy Ross ile açılır. Bu kadar genç yaşta evden ayrılıp kış ortasında, babasını öldüren adamın peşinden gitmeye karar verir. O adamın adı Tom Cheney'dir. Cheney, bir zamanlar Maddy'nin babasının iş gezisinde yanında olan bir kiralık çalışanıydı. Ancak orada parayı kumarda ve içkide çarçur etti. Oyunda kandırıldığını düşününce öfkeyle otele döndü, bir silah aldı ve Maddy'nin babasını vurdu. Ardından atını çaldı, kurbanın cebinden iki altın para aldı ve kaçtı. Kasabadaki kimse Maddy'nin babasıyla ilgilenmediği için peşinden koşulmadı. Cheney, suçunun cezasız kalacağını düşündü ama kiminle uğraştığını bilmiyordu. Maddy kısa süre sonra kasabaya geldi ve ilk iş olarak babasının cesedini almak istedi. Bir aile hizmetçisinden cesedi eve getirmesini istedi ki düzgünce defnedilsin. Ancak o andan itibaren Maddy kalmaya ve babasının katilini kendisi aramaya karar verdi. Parası az olduğu için morgda kalmak zorundaydı. Görevli, gömülmeyi bekleyen 3 idam mahkumu ile aynı odada uyumasına izin verdi. İlk başta şok olsa da sonunda bu idamları bizzat izlemeyi seçti. İdamdan sonra Maddy, babasının davasını sormak için şerifin ofisine gitti ama aldığı cevap çok hayal kırıklığı yarattı. Şerif, Cheney'nin aranıyor listesinde olduğunu ama kaynak ve personel eksikliği nedeniyle en düşük öncelikte olduğunu, ne zaman yakalanacağı veya yakalanıp yakalanmayacağının kesin olmadığını söyledi. Maddy buna sessiz kalmadı ve Rooster Cogburn adında, sert ve tavizsiz biri olan, gerçek cesaret ve kararlılık timsali namı diğer True Grit lakaplı ödül avcısının yardımını aradı. 1789'da Amerika Birleşik Devletleri hükümeti, polislerin yetersiz kaldığı durumlarda çağrılabilecek bağımsız bir kanun adamı veya kovboy bulundurulmasını şart koşan bir yasa çıkarmıştı. Bu tür durumlarda Rooster gibi adamlar çok değerliydi. Cogburn'un nerede olduğunu öğrenen Maddy hemen yanına gitti. Masumca Cogburn'un olduğu umumi tuvalete yaklaştı ve Cheney'i yakalamak için yardımına gerçekten ihtiyacı olduğunu söyledi. Ancak Cogburn rahatsız olmak istemedi ve onu kovdu. O gece reddedilen Maddy yine morgda, 3 idam edilmiş cesedin yanında uyumayı tercih etti. Ertesi sabah Maddy, babasının iş ortağını borcunu almak için ziyaret etti ve Cheney'nin çaldığı at için tazminat talep etti. Cheney'nin bu adam için çalıştığını bildiği için onu sorumlu tuttu ama adam reddetti ve Cheney'nin artık çalışanı olmadığını söyledi. Maddy pes etmedi, ödeme yapılmazsa konuyu mahkemeye taşıyacağını söyledi. Sonunda adam Maddy'ye parayı vermek zorunda kaldı. Parayla Maddy, babasının kaldığı otele yerleşti ve babasının eski eşyalarını görünce hüzün doldu.
Ertesi gün adliyeye gidip Cogburn'u aradı. Cogburn bir cinayet davasındaydı ama kovboy olarak mükemmel şöhreti sayesinde davayı kazandı ve serbest kaldı. Maddi hemen yanına gidip resmi olarak Cheney'i yakalaması için 50 dolar teklif etti ama Cogburn, Maddi gibi genç bir kızın böyle parası olduğuna inanmadı ve yine reddetti. Ertesi sabah Maddi uyandığında bir adamın onu beklediğini gördü. Adam kendini Laf olarak tanıttı. Texas Ranger yani Texas genelinde kaçakları yakalamakla görevli bir kovboydu. Laf, Texas'ta bir yetkiliyi öldürdüğü için Cheney'i yakalamaya çalışıyordu. Maddie'nin babası da kurbanlardan biri olduğundan, Laf Cheney'nin yerini öğrenmek için gelmişti. Meğerse Laf uzun zamandır Cheney'in peşindeydi ama yakalayamamıştı. Laf'ın hikayesini duyunca Maddi yardım etmek yerine alay etti ve onunla Cogburn'un Cheney'i önce yakalayacağını söyledi. Laf, Maddie'nin özgüvenine rağmen sakin kaldı ve birlikte çalışmayı teklif etti ama Maddi reddetti. Cheney'nin Texas'ta yargılanmasını istemiyor, kendi kasabasında yargılanmasını arzuluyordu. Sinirlenen Laf oradan ayrıldı. Bir süre sonra Maddi at almak için bir çiftliğe gitti. Orada güzel siyah bir at gördü, satın aldı ve adını Küçük Siyah koydu. Ardından Cogburn'un evine gitti. Cogburn onun ciddi olduğunu görünce şaşırdı ama kararlılığını görünce sonunda kabul etti ve ertesi sabah saat 7'de gelmesini istedi. Maddi tam zamanında geldi ama Cogburn'u bulamadı. Ev sahibi ona Cogburn'dan bir mektup verdi. Mektupta Cogburn, Cheney'i tek başına yakalayacağını, Maddie'nin gelmesine gerek olmadığını ve ona eve dönüş tren bileti bıraktığını yazıyordu. Mektubu okuyunca sinirlenen Maddi hemen Cogburn'un peşine düştü. Nehir kıyısında Cogburn'u Laf ile yürürken gördü. Anlaşılan Cogburn, Maddie'nin peşinden geleceğini tahmin etmiş ve nehir bekçisine onu yerel polise götürüp eve göndermesini söylemişti. Cogburn, Cheney'i yakalayacağını garanti etti ve müdahale etmemesini istedi ama Maddi ısrarla nehri geçti. Karşıya geçince Cogburn'u parasını alıp kaçmakla suçladı ve onunla Laf'ın ona karşı işbirliği yaptığını düşündü. Cogburn bunu reddetti, sadece genç bir kızın tehlikeye girmesini istemediğini söyledi. Maddi geri adım atmadı. Sonunda sinirlenen Laf Maddi'ye tokat attı. Bunu gören Cogburn araya girdi ve Laf'ı durdurdu. O gece dinlenirken Cogburn ile Laf küçük bir tartışmaya girdiler. Bu da hakaretlere dönüştü. Maddi konuyu değiştirerek onları yatıştırmaya çalıştı. Ertesi sabah yolculuğa hazırlanırken Maddi, Cogburn'un neden Laf'ı yanına aldığını sordu. Meğerse Laf da Cheney'i yakalamak için Cogburn'u tutmuştu. Maddi çok sinirlendi çünkü Cheney'nin Texas'a götürülmesini istemiyordu. Tartışma sırasında Laf, Cogburn'u bir çocuktan emir almakla alay etti. Bu yeni bir kavgaya yol açtı ve sonunda Cogburn ortaklıklarını iptal etti. Laf'ı oradan kovdu. Artık sadece Cogburn ve Maddi yolculuğa devam etti. Yol boyunca bir dükkana uğrayıp Cheney'in gelip gelmediğini sordular. Orada Cogburn, kendisinin de peşinde olduğu aranan bir adam olan Ned'in, Maddi'nin babasının altın paralarından biriyle mal aldığını öğrendi.
Bu Ned ile Cheney arasında bağlantı olduğunu gösteriyordu. Yenilenmiş umutla Maddi ve Cogburn kaçakların izini sürdü. O gece şüpheli bir eve geldiler. Seslendiklerinde içeriden dışarı çıkmaları için bağırdılar. Tehlike sezerek Cogburn, Maddi'ye baca deliğini kapatmasını söyledi. Duman evi doldurdu ve içeridekiler dışarı çıkmak zorunda kaldı. Orada iki kaçak saklanıyordu. Cogburn'un onları tutuklamaya çalışmadığına ikna olunca kaçaklar içeri aldı. Cogburn, Ned ve Cheney'i tanıyor olabileceklerinden şüphelendi. Silahlı birinin bacağına tıbbi yardım teklif etti, Cheney'nin yerini söylerlerse yardım edecekti. Ağrıya dayanamayan adam itiraf etti, Ned'in grubu o gece gelecekti. Ancak ortağı buna katılmadı ve tartışmaya başladılar. Aldığı bilgiyle Cogburn ve Maddi dışarıda Ned'i pusuya yatmak için bekledi. Beklerken aniden Laf göründü, saklanması için uyardılar ama çok geçti. Ned ve çetesi gelip bir çatışma çıktı ama başarılı olunamadı. Ertesi gün yolculuklarına devam ettiler. Yol boyunca Laf sürekli Cogburn'u alay etti, artık nişan alamayacak kadar yaşlandığını söyledi. Kırılan Cogburn isabetini gösterdi. Yağmur yağınca kamp kurdular. O gece Cogburn, Ned'in Cheney'i uyardığını düşünüp pes etmek istediğini söyledi. Laf da aynı fikirdeydi ve o da bırakmaya karar verdi. Ertesi sabah Maddi nehirden su alırken aniden Cheney'i gördü. Titreyerek ateş etti ama ıskaladı. Ateşi duyan Cogburn geldi ama çok geçti, Maddi rehin alındı. Ned'in çetesi onu tepenin üstündeki bir saklanma yerinde tutuyordu. Ned, Maddi gibi bir çocuğun onları nasıl bulduğunu sordu. Maddi cesurca babasının katilini yakalamaya geldiğini söyledi. Ned, Cheney'e onu korumasını emretti, kendisi ve üç adam Cogburn'u saldırmaya gitti. Gittiklerinde Cheney Maddi'yi bıçakla boğmaya çalıştı. Neyse ki Laf tam zamanında geldi. Gizlice onları takip etmiş ve Maddi'nin esir alınmasını görmüştü. Cheney'i bayılttıktan sonra Laf ve Maddi Cogburn'u kurtarmaya koştu. Ned'e bir dakika içinde seni öldürürüm, bu cesur bir konuşma dedi. Cogburn adamları etkisiz hale getirmiş ama yaralanıp atının altında kalmıştı. Ned onu vurmak üzereyken Laf gelip Ned'i vurdu. Her şey güvende gibi görünürken Cheney Laf'a pusu kurdu. Kaos sırasında Maddi kaçmaya çalışırken bir çukura düştü ve sol kolunu zehirli bir yılan ısırdı. Neyse ki Cogburn zamanında geldi, onu çıkardı ve doktora götürmek için acele etti. Geceye kadar doktor bulunamadı. Yol boyunca Maddi'nin atı küçük siyah yorgunluktan yere yığıldı. Acı çeken ata dayanamayan Cogburn onu gözyaşları içinde merhametle vurdu. Maddi yıkılmıştı ama Cogburn'un bunu merhamet için yaptığını biliyordu. Cogburn, kalan az gücüyle karlar altında Maddi'yi taşıdı. Soğuk ve yorgunluğu umursamadan sadece onun hayatını kurtarmaya odaklandı. Sonunda başardı. O günden sonra Maddi Cogburn'u bir daha görmedi. Yıllar geçti, Maddi büyüdü. Yılan ısırığı sol kolunu kaybetmesine sebep olmuştu.
Bugün Maddi, Cogburn'la ilk tanıştığı kasabaya gitmeyi planlıyordu, onu tekrar görmeyi umuyordu. Ancak varınca Cogburn'un bir arkadaşı ona adamın öldüğünü söyledi. Kahramanın gitmiş olduğunu duyan Maddi çok üzüldü. Ona göre Cogburn sadece bir kovboy değil, tanıdığı en iyi kovboydu.